Selamun aleyküm.
Aha bu soğan çok ince oldu, güzel oldu.
Herkese selamlar.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Soğan soyuyorum. Benim işim soğan soymak.
Kolay gelsin Elmas Hanımcığım, anacığım.
Soğan doğramak. Benim işim.
Ay ay.
Soyuyoruz, doğruyoruz.
En lazımı o ama yani. Yemeklerin başı.
Ha.
En lazımı. Ay. Biri soğan doğrar, biri salçayı katar, olur sana yemek.
Bir de kahve yapar.
Aynen öyle.
Biri de kahve yapar, kahveci başı. <laughs> Çiğdem ablam.
Kendimize göre bir şeyler yapıyor.
Kendine göre bir şeyler. Allah ne verdiyse, evde ne varsa,
Ha, öyle abartmıyorum. Kendimize göre bir şeyler yapıyor.
eve ne gelmişse,
Ha.
dolapta ne varsa. Öyle ya.
Allah'a şükür her şey var. Eskisi gibi değil öyle. Yani Rabbime şükürler olsun. Biz fakirliği de gördük, her şeyi gördük. Şükür Rabbime, şükürler olsun, hamdolsun. Bugünlerimize şükür.
Mehmet orada üşür diyenler vardı. Beşiği oraya koymuştum ya.
Aa, kapının ağzında.
Ha, ama bura çok sıcak oluyor yani. Soba burada yandığı için.
Evet, evet, evet.
Beşiği kaldırdık zaten.
Evet.
Böyle olmak zorunda oldu.
Evet. Kabını, lazımlık kabına koyalım.
Getireyim anne.
Soğan doğramayı seviyorum. Hiçbir şeyi yapamam, edemem diyemem.
Bu yeter mi?
Demem. Yeter. Elimden geldiği kadar.
Kömürü atacağım.
Gücümün yettiği kadar.
Kömürü atacağım, atacağım anne. Bismillah.
Uy, kurban olayım, kurban olayım Allah'ım.
Allah. Bir şey uyandırdık. Uyandın mı? He?
Sobayı o yakmaya kalktı.
Yat yat.
Sobayı yakmaya kalktı Mehmet.
Çok şükür. Ha, gözü...
Mehmet Usta sobayı yakmaya kalktı.
Bir de kalkıp oturmaz mı ya Rabbim? Babaannesi bakar mı? Nereye gidiyorsun? İşin mi var? Yemek mi yapacaksın? Sobayı mı yakacaksın?
Sobayı mı yakacağım bize? He? Sağ olsun Salih bu sabah yaktı.
He.
Borumuz çatlaktı, onu değiştirdi.
Anam.
Duman kaçırıyordu. Benden önce kalkmış.
Ay.
İnanılır gibi değil anne. Ha, uykuyla doğurdun herhalde uşaklarını. Uyanamıyor ama bu sabah kalkmış. Sorumluluğu var ya.
Evet.
İşte o zaman kalkıyor.
İş başa düştü.
Sobanın borusu değişecek. Dün akşam duman olduk ya. O çatlağı değiştirdi. Sobayı da yakmış, sıcak sıcak uyandık bu sabah Mehmet Bey'le. Çaydanlıkları da bırakalım. Sobanın üstüne demlikleri bırakalım. Soğanı şey yapıyorum mesela. Tıkandığımız zaman da ortadan kesip içine karanfil takıp gece odaya bırakıyorum nefesimizi açsın diye.
Evet.
Bak şu an bile nefesim açıldı ha.
Soğan iyidir soğan.
Vallahi.
Yani ha bu havada soğan, sarımsak.
Evet, antibiyotik, doğal antibiyotik.
Kahvelerimiz de geldi.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Günün birinci kahvesi. Çiğdem ablam yaptı, hazırladı sağ olsun.
Evet.
Nasıl gidiyor? Durumlar nasıl?
İyi.
<laughs> İyi halası, iyi.
Günaydın. Günaydın.
İyi. Bir çocuk uyanmış ya. Tokan da yakışmış, gel bir bakayım tokana.
Evet.
Ya çok tatlı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Önüne geliyor, uzadı saçlar değil mi?
Hı hı. Uzadı.
Uzamış saçlar halasının. Mehmet'inki ne zaman uzayacak acaba? Bir yaşına kadar anca değil mi anne?
Evet.
Hüma'nın da öyleydi. Bir yaşında anca uzadı saçları.
O zaman bu erkek olduğu için kesilecek mi?
Yo. Yani zaten bir yaşına kadar anca normal bir saça dönüşür.
Sen kalktın mı? Kalktın mı sen?
Şey vardı Çiğdem abla çekmecede. En altta kavanozda kuru üzüm. Şöyle küçük bir kaba koyup getirir misin?
Tamam.
Kahvenin yanında kuru üzüm yiyelim. Salkım üzüm, kuru üzüm. Seni bekler iki gözüm.
Kara gözüm iki gözüm. Hadi cav cav. Hadi cav cav. Cav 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 cav. Soba yanarken orada pişiririz inşallah anne.
Evet, evet.
Dün ne güzel karnabaharı pişirdik vallahi, iyi ki dedin koy diye.
Evet. Evet.
Gel çorap giyelim. Ayağına çorap giyelim. Çorap. Çorap giyelim.
Soba yanınca sobanın üstünde pişiriyorum ben. Tüpüm de gidiyordu bana 3 ay, 2 ay. 3 ayda değiştirdik bir kere. 3 ay gitti. Soba yanarken hemen koyuyorum başına, orada pişiyor.
Kışın değil mi? Kışın yani tasarruf.
Evet.
Eda'cığım koydum inşallah.
Teşekkür ederim Çiğdem ablacığım.
İyidir. Çok mu az mı?
Yeterli yeterli. Yo yeterli. İyi olmuş. Çoraplarını giyelim. Üşümesin ayaklar.
Sobanın üstünde de para yanıyor. Hem ısınıyoruz, hem yemek pişiyor. Yani parasızlıktan değil, Allah'a şükürler olsun. Cuvaz.
Kim o? Cuvaz arıyor Cuvaz. Açmadım aç.
Günaydın. Kalbe karşıymış. Ben de diyorum sesi çıkmadı hiç.
Hatice Cuvaz abla. Cuvaz.
Cuvaz, cuvaz.
Cuvaz ne? Kız cuvaz. O anlamda mı? Cuvaz başka bir anlam mı?
Allah.
Aha.
Köpekler boşuna ölmüyormuş köpekler.
Hayırdır Sela. Sela. Hayır olsun, Allah rahmet etsin inşallah. Mehmet bak pisi pisicik bekliyor seni orada.
Tutuşsun da soba.
Tencere getireyim. Koyalım onu.
Çok abartmayı sevmiyorum ben. Boş konuşmayı sevmem. Boş konuşmayı sevmem. Soğanı doğradık yemekle. Nohudu da haşladık zaten dün.
Bu olur mu?
Hı.
Çağır pis pisiyi. Bak. Pisiyi çağır. Çağır. Bak. Bak. Minnoş geldi. Minnoş. Minnoş geldi. Minnoş geldi.
Al.
Yaşamın döngüsü işte anne.
Aynen. Aynen aynen. Her şey.
Doğduk. Yaşıyoruz. Bir gün göçüp gideceğiz. Her şeyin bir sonu var. Yağını da koydum. Hı?
Soğanı da böyle başka zaman koyarız bunu şeye. Doğrarken doğradım. Hazır olduğunda lazım.
Bak öbür küçüğünü dün karnabahara kullandım hemen.
Ha.
İşimin arasında hazır doğranmıştı.
Evet. Aha.
Küçük bir kapta daha vardı. Bir işi var bu çocuğun şu an.
Bal. Kaymak. Bal. Kaymak. Allah'ım sana şükürler olsun. Hamdü senalar olsun sana ya Rabbim.
Dur kızım.
Ay Allah rahmet etsin.
Mustafa. Mustafa Battal diyor.
Mustafa Bakkal.
Tanıyor muydun?
Bakkal.
Bakkal bakkal şey.
Bakkal mı?
O mu?
Battal. Hayır. Battal soyadı.
Bakkal. Tamam işte o yandan kalkacak.
Camisi. Ha, oradan kalkacağım.
Orası havuzlar üstü mü oluyor?
Hmm.
Bakkalın orası.
Hmm.
Harmantepe sakinlerinden dedi önce.
Öyle mi? Hmm.
Bakkal.
Annem tanıyor bak.
Battal.
Ha ha, Battal soyu.
Soy ismi.
Ha.
Bakkal olsaydı öteki o şey Mustafa.
Hmm.
Vardı ya marketi.
Aha biliyorum.
Eline sağlık. Kahveci
Afiyet
Allah rahmet
başı.
olsun.
etsin kimise. Mekanı cennet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Amin anne amin.
Allah utandırmasın, ayağımızın ucuna bakıtmasın.
Ay.
Bu gelici geçici burası. Esas yerimiz başka.
Evet.
Allah utandırmasın, ayağımızın ucuna bakıtmasın, dillerimizi tutmasın. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Ben. Ben.
Amin. Ay şimdi öğlen namazına kalkacak diyor.
Kimmiş o?
Öğlen oldu ya neredeyse.
Ben teyze diyecekmiş teyze.
Bakkal olsaydı öbür Mustafa.
Bakkal demedi ki bak soyadı.
Yok anne o sakat.
Battal.
Bence de sakat çocukların babası. Çocukları var ya. Aa.
Anladım. Olabilir. Hep Allah'ın emanetini taşıyor. Yani Allah dinden imandan ayırmasın.
Evet.
Yok.
Ne? Ne? Hamuru yoğuruyor musun şimdi? Sen ondan haber ver.
Ne yapalım?
Neyse nohut koyacağız ya. Yarın yaparız hamuru da. Nohut, pilav. Soğanını koyduk. Yumurtamız yok yumurta. Yumurta almak lazım.
Hmm.
Kediler kavgaya tutuştu. Bu ne diyor? He, hayır. <laughs> Hani babaanne?
Orada ekşimeye ötekiyle birazını karıp katalım.
Otel peynirli.
Ondan değil ötekiyle.
Öteki
Bize birazını karıp katalım. Birbirine götürsün. Eski yine var ya eski.
eski var mı bilmiyorum ki.
Var tabii dipte.
Olabilir.
Yiyor bak.
Varsa katarız.
Aa hepsini yemedi bak.
Tadına bakıyor adam. Bizim gibi değil.
Hmm.
<laughs>
Yufka açmadan kaçmayayım ben canım. Yoğuralım da dinlensin.
Karpuz Eda.
Olur anne.
Adana karpuzu.
Oluy oluy. Sobamın üstüne koydum annemin doğradığı soğanları. Pişti bile. Şimdi salçasını ekleyip nohutlarımı koyacağım. Et suyumuz vardı donmuş. Ondan koyuyorum şöyle bir kaşık kadar.
Minik Bey.
Hala su almadan geldi. Su almış bizim için.
Anne ben de kendime
Sen de kendine ne aldın?
bunda
Kek.
Allah Allah.
Bir tane vardı şansına.
işte atamıyorum.
Dur yardım edeyim dur. Ablan gelmedi mi?
Not.
Baban mı almış o kekleri size? Ha?
Bilmem.
Dükkandan aşırıp geldiniz.
Ma. Ma. Evet evet.
Babası almış kekleri. Oy.
Minik Bey günaydın.
O saçlarının hali ne yine? Her zamanki gibi ahenkle dans ediyor.
Ne bu? Bu bu.
Nisa'dan da yabani. Nisa kaçmadı. <laughs> Gelince.
Çidamala, çidamala.
Alo.
Çidamala, çidamala. Nim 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 nim.
Açayım.
Nim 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 nim.
Al bakalım. Masanın üstünde yatakmış gibi hissediyor.
Gel. Minnoş minnoş bizi bekliyor orada. Mama verelim diye.
Geldi.
Minnoş. Bu da bizim <laughs> evin minnoşu.
Anne, anne, şey istiyorum.
Hey, alo.
Nohutumuz pişti bile.
Tamam.
Mercimeği de bıraktık buraya.
Ne yemek? Kaç para kilosu?
Çorbamız az kaldı çünkü.
Pahalı şimdi her şey.
Bir de
Her şey başına almış gidiyor. Allah millete kolaylık versin. Cenab-ı Allah'ın millete kolaylık versin. Kolaylık versin.
yanına da bulgur pilavı atarız. Yaparız şimdi.
Oo, ekmek yemek burada. Ha. Ekmek yemek burada. Ekmek yemek burada.
Oy!
Ekmek yemek burada. Ekmek yemek burada. Kaymak burada. Oy.
Pijamasına da bakın hele. Cebi var.
Ekmek yemek burada. Kaymak burada. Cebi de var. Allah'ım cep bırakmış dedesi.
Babaannesi paya koysun cebine.
Şakirli. Kral Şakirli. Bakkala giderken bozuk para atacakmış içine. <laughs>
Aha. Evet. Cebi de varmış bu adamın ya. Cebi de varmış Allah'ım.
Köpek geldi senin kedi.
Ha, mazlum mazlum o.
Bak köpek gelmiş Mehmet. Mehmet. Köpek gelmiş bak bak.
Yaşlı ama mahzun bakıyor.
Hav gelmiş hav. Hav. Hav gelmiş bak Mehmet hav.
Kedi yedi bitirdi ki o yemek.
Hav. Unuttun mu? Kabağını yedim kabağını. Kafasının gerisini ısırıyor mı diye.
Ha diyor.
Öyle mi yapıyor babaanne sana?
Evet.
Damakları iyice şey oldu.
Hı hı. Disim bitecek benim artık. Dizlerim bitecek. Dizlerim. Ciciceceğim, ham yapacağım sizi. Ham yapacağım, ham.
Limonun kabuğunu öyle bir şey yapıyor ki damaklarına iyi geliyor işte. Ona jel almak lazım aslında.
Ham yapacağım sizi, ham.
Eczanede böyle ferahlatıcı jel satıyor.
Beni kızlayanı ısıracağım elini böyle. Ham yapacağım, ham ham ham. Ham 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 ham.
Bye bye.
Ham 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 yapacağım. Ham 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 ham. Ham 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 ham.
<laughs>
Ham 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 ham. Oo, o can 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 can. O ciğer, o ciğer, o ciğer.
Vallahi.
Oy oy kaymak kaymak.
Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Eda Pekusta, Salih Usta. Facebook'tan da takip edebilirsiniz.
Oo.
Bize abone olunuz.
<laughs> Kanalımıza abone olarak videolarımızın devamını izleyebilirsiniz.
Biz fazla abartmıyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Yağcılık yapmıyoruz. Neyse onu konuşuyoruz biz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, şimdilik
Birbirimize destek olalım, köstek olmayalım.
kızlar
Çocuklarımın hepsi değerli.
çizgi film izliyorlar.
Hepsini seviyorum, hepsini.
Şimdilik
Hepsini seviyorum. Ayrım gayrım yok.
Ben de seviyorum.
Hepsini seviyorum.
Kediyi bile yavru yavru.
hiç bak tartışmıyorlar.
Allah kediyi bile seviyoruz.
Bunlar da hiç tartışmıyor bak yavrular.
Yavru.
Tabii ki kediyi de seviyoruz.
Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Mehmet bak köpek köpek.
Hoşçakalın.
Tereyağını en üstüne koy.
Yağ koymadım ki ben buna şu an.
Koymadın mı? Zeytinyağı koy.
Azıcık.
Onun adı karbondioksit. Ayrıca endişelenme buldu. Tedbirimi alıyorum.
Bir çay kaşığı da öyle karabiber var.
Piknik yapıldı ve bu piknikte bir cam şişe unutuldu. Cam şişenin konumuzla ne ilgisi var? Anlatacağım. Güneşten gelen ışınlar camdan geçerek yansıyan yerin sıcaklığını artırır. Artan sıcaklık nedeniyle ısını atarsak olmaz.
Tereyağı.
Mis gibi oldu.
Anne.
Ateş de doğanın bir parçası ve dikkatli kullanıldığı sürece bir şey olmaz.
Yine de hayır. Bence ateş kullan.
Sarımsak ilave ettik değil mi?
Evet. Sarımsak koyuyorum ben.
Mercimek çorbamız.
Çiğdem ablamız pek soğanı sevmiyor.
Her zaman yaptığımız gibi.
Onun huyuna gidiyoruz biraz.
Evet. Evet. Pilavımız çekmiş mi? Bir bak istersen.
Az kalmış suyu da.
Güzel koktu.
Ekonomi yapıyoruz biz. Ne yapalım? Devir ekonomi devri. Yiyoruz.
Evet.
Hem yemeğimizi yapıyoruz.
Eline sağlık. Güzel pişti. Elimize sağlık.
Önceden de öyleydi. Ben sopanın üstünde pişiriyordum.
Su koy kaynasın. Yemek koy pişsin. Soba böyle yani.
Aynen öyle. Yani sopa niye yanıyor? Hem su ekonomi yapalım. Niye paralarımızı
Çamaşırını koy kurusun yanına.
çöpe atalım paralarımızı?
Önceden kurutma mı vardı anne? Kurutma makinesi diye bir şey yoktu.
Yok. Yoktu yoktu.
<laughs> Şimdi de yok da bizde.
Salça koysak da olur. Kimisi yani şeylerde koymuyorlar.
Birazdan yakarım.
Her yerde koymuyorlar.
Naneyle yakarım birazdan.
Ha tamam.
Eline sağlık.